Az az. Sen bir öğretmen ver ben kanka senle gezelim. Açtım görev. Bir dakika sizi gene görmüş ya kamerayı. Oğlum ben bir çeksenize. Çekin çekin çekin. Şeydir. Bu çocuk ağladığı zaman rektör böyle anne sesi orada şimdi yeni söylüyor. İşte bu akıllı ışık trafik lambaları. Ben seninle görüştüm arkadaşlar, şimdi şeyi ben aldım görev. Davetiye ve basını ben aldım. Geldim sonra değil mi? Bana ben bir gördüm. Zaten onlara ben. Şey yaparsa arkadaşlar çekim yapıyorlar ya. Geçme oğlum. Hocam biz bir daha bekliyoruz. Bir dakika geçme. Aslında burada ne anlatabiliyoruz? Yani teknoloji, bilimsel bu şeyler, işte sanat, kültür anlamda bir sene boyunca bu.
This is the greatest story of all times. We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly. You can feel the rhythm in my heart, it beats going. All about it, like there's no limit, feels like there's no. I read all answers in your exotic movements. You are the greatest dancer of all times. You make me feel so special. No one feel the rhythm in my heart. It beats going. Always out of life, there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going. Always out of life, there's no limit. Feels like there's no way. Beats going. Always out of life, there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going. Always out of life, there's no limit. Feels like there's no way back. Always out of life, there's no limit. Feels like there's no way back. Always out of life, there's no limit. Feels like.
Can you feel the rhythm in my there's no way back? Can you feel the rhythm in my heart that beats slow and you back? Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. I said all dance, greatest dancer of all times. You make me feel so special. No one can kiss like you do. Every louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart that beats slow and always louder like there's no limit. Feels like there's no way back.
Güzel yalnız oradakileri bırak bu tarafa gelsin.
Sonra hep bundan da oluyor. İyi bu abi. Ama bunların o kadar olmaması lazım.
Şeyde genel prensip var efendim.
Dışarıda göründüğü akan bir derya, bir ben varım her şeye rüya. Hasretinden prangana ve varana, okyanusun en ıssız dalgasına, yitirmiş öpücüklere, kayıyor kapacak akşamdan, bir kadeh, bir sigara dalıp gidene. Kuş uyur, aklımda uyudur. Dışarıda göründüğüm akan bir derya, bir ben varım, taşlara biten seni. Dipsiz sulara, akan yıldıza, bir kibrit sözüne varana, okyanusu gidene. Yokluğun cehennemin evladıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada. Sen varsın dünyada, bir de ben varım. Seni korkutan Geçtiğin yollar. Arkamdan gelecek hep ayak sesi. Sarıp vücudunu belirsiz kollar, enseni yakacak hataret diye, toprağında bir taş gelecekleri.
İlgili görüşlerinizi alacağız.
Ben öncelikle sergimize, artık sergi demiyoruz, bu sene bunun adını değiştirdik.
Bir saniye Sayın Kaymakam.
Bilim, kültür ve sanat şenlikleri şeklinde bütün etkinlikleri yıl boyunca hem örgün eğitimde hem yaygın eğitimde yapılan etkinlikler ve yıl sonunda meydana gelen eserlerin, sanat eserlerinin ve diğer bütün faaliyetlerin sonucunda ortaya çıkan eserlerin bir arada köy okullarımıza dahil olmak üzere bir araya getirerek bütün okullarımız arasında hem dayanışma, hem bir işbirliği hem de rekabeti sağlamak. Bir dahaki yıla komşu okul ne yapmış, ben de onlardan daha iyi bir şeyler yapayım. Hep olumlu rekabet anlamında. Bu yıl ilk defa bütün okullar bir araya toplandı. Örgün eğitim burada tabii en önemli bilimsel anlamdaki derece almış eserleri bize sergileyen Metem vardı. Ve bunun yanında diğer ilköğretim okullarımız normal derslerinde ve bireysel çalışmalarında yaptıkları eserleri bizlere burada sergilediler. Hepsinin ayrı değeri var, hepsinin ayrı anlamı var. Hepsi el emeği, göz nuru, dökülerek yapılmış çalışmalar. Ben huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum. Hem bu sergiyi, bu etkinliği hazırlayan arkadaşlarımız, hem katılan okullarımız, okul müdürlerimiz, katılan öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, kursiyerlerimiz, usta öğreticilerimiz, her biri ayrı bir sanat eseri, ayrı bir el emeği, göz nuru. Da bunun yanında diğer etkinliklerimiz de sahnede az önce sergilendi. Kısa da olsa yıl boyunca. Tabii çok etkinlik olduğu için kısa kısa değinilebiliyor bunlara. Birçok öğrencimiz de hatta süre yetersizliğinden yakınıyor. İnşallah önümüzdeki yıllar daha uzun süreler ayırırız kendilerine. Bu ilk olması sebebiyle bir tecrübe olacak. Ama dışarıda da bir takım etkinlikler yapılacak. 2 gün devam ediyor. Bugün açıldı sergimiz. Bütün vatandaşlarımızı, bütün kültür, sanat sevenleri, bilime ilgi duyanları sizin aracılığınızla ben davet etmek istiyorum. Çünkü gerçekten büyük emekler verilmiş. Bir yılın ürünü bunlar. Bir kez daha emeği geçen herkese sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. İlçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizlere de gösterdiğiniz ilgiden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sergiyle ilgili kısaca görüşlerinizi alacağız.
Evet. Bu yıl ilk defa düzenlediğimiz olmuş Halk Eğitim Merkezi rehberliğinde ya da öncülüğünde düzenlemiş olduğumuz bir fuar diyoruz. Bu sergiden ziyade ilçemizde mevcut bulunan ilçemiz ilköğretim, ortaöğretim ve köydeki 8 yıllık ilköğretim okullarıyla birlikte hazırladığımız bilim, sanat ve kültür fuarı adıyla adlandırdık.
18 merkez ve köy okulumuz katılıyor. Mevcut alanda gördüğünüz Halk Eğitim Merkezi'nin çalışmaları var. Defile çalışmaları oldu. Halıcılık atölyelerimizin sergilediği çalışmalar oldu. Bu yıl Halk Eğitim Merkezi olarak <clears throat> 253 kurstan 6700 kursiyere ulaşabilme imkanı bulduk. Bunların belli bir bölümü okuma yazma kurslarımız, İlk öğretim okullarımızın son SBS sınavlarına hazırlık kurslarımız oldu. Ayrıca mesleki kurslarımız oldu. İşkur kapsamında birlikte açtığımız 6 tane kursumuz var. Tıp sekreterliği, işte hasta yaşlı bakımı gibi alt kursumuz oldu. Bilgisayarlı muhasebe, kuaförlük, satış elemanı ve tezgahtarlık gibi kurslarımız oldu. Bu yıl ilk defa düzenledik. Belki eksiklerimiz olmuş olabilir ama umduğumuzdan fazla bir ilgi gördü. İyi bir ilgi gördü. Memnuniyetimiz iyi. Yani mutluyuz. Bir gün içerisinde hazırlandı. Bu salonun tamamı bir gün içerisinde, yani 8 dün akşam itibarıyla, dün gece itibarıyla 5 itibarıyla hazırlanmış oldu. O anlamda bütün emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek yıllarda daha güzelini, daha planlısını, daha organizasını yapmayı düşünüyoruz. Desteğinizle.
İlçemizde ilk defa bu sene örgün ve yaygın eğitim kurumlarının bir araya gelerek bu kadar büyük bir çapta bir fuar düzenledik. Bu tür etkinliklere ilçemizdeki merkez ve köy okullarını da katarak öğrencilerimizin vizyonunun değişmesini sağladık. Ve bunun yanında okullarımızın bir eğitim öğretim yılı boyunca yapmış oldukları, zaten fuarımızın ismi de o, bilimsel, kültürel ve sanatsal olarak dereceye girmiş başarılı çalışmalarını, el emeklerini bir araya getirerek okullarımız arasında bir rekabeti doğurduk. Çünkü bu sene bu tür çalışmalarıyla eksik olan okullarımız önümüzdeki sene daha çok çalışarak kendini daha ön plana çıkarmak için eğitimin kalitesinin de bu şekil eğitimin kalitesini bu şekil yükseltmeye çalışıyoruz. Bunun yanında ilköğretim son sınıf öğrencilerin de belli bir mesleki ve teknik eğitimi tanıtarak onları rehberlik yapmak, yönlendirmek ve aynı zamanda bu çalışmaları görerek, çünkü hangi alanda hangi üretimin yapıldığını görerek kendisini ileriki rehberlik hayatında da kendisinde karar verme sürecine katarak bir özgüven sağlayacaktır buna. Sonuç olarak da ilçe halkımıza, çocuklarına kendi emeklerini sergileyerek onlara da haklı bir gururu yaşatmış olduk.